Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda hanımefendi otuz dört yaşında, baskın el sağ. Kendisi şu an asistan yöneticilik olarak görev yapıyor. Tabii ki birçok konuyu merak ediyor. Analize geçelim. Evet, öncelikle önemli hayati olaylardan bahsetmek istiyorum. Avuçta ilk dikkati çeken bir anda derinleşen kader çizgisi. Yani fotoğrafa ilk baktığımda gözüme çarpan bu oldu. Derinleşen bir kader çizgisi var. Yaklaşık kırk iki kırk üç yaşlarında. Öncesinde ince gelen bir kader çizgimiz var. Burada bir şekilde buraya bağlanıyor ve çizgimiz yukarıya kadar devam ediyor. Yani burası kırk iki civarları ve aynı yaşlar aralığında burada güneş çizgisinin hayat çizgisiyle kesiştiğini görüyoruz. Şöyle. Şuraya doğru bağlanıyor bu da. Yani kırk iki kırk üç. Yani bu yıllar aralığı gerçekten çok önemli kendisi için. Şu an müdür yardımcısı olarak çalışıyor ve yani bu dönemlerde tabii ki önünde bayağı zaman var ama büyük önemli çıkışlar, belki yani en yüksek terfi, mertebe bu yıllar aralığında olabilir. Veya kendi işini kurma, başlatma olabilir bu dönemlerde. Güneş çizgisinin özellikle başlaması ve kader çizgisinin bir anda derinleşmesi, yani kaynakların çoğalması ve verimliliğin artması, özellikle bu tecrübeli yaşlarda çizginin bir anda derinleşmesi. Mesela önceden başkalarını çok umursayan birisiyken, çünkü kader çizgimiz erken dönemde burada ince iken bir anda derinleşiyor. Kader çizgisinin ince olması neydi? Yani bu dönem aralığında daha fazla belirsizlikler yaşanmış olabilir inceyken. Burada artık daha her şey nettir ve kendinden emindir geleceğe adına veya attığı adımlardan bir sonuç alınmıştır, bir düzen kurulmuştur yani açıkçası iş hayatında ve gelir kaynakları daha stabil, daha emindir gelecek olan kaynaklardan veya ortaya koyacağı irade veya yapacağı işlerle alakalı daha emin ilerleyeceği süreçler olacaktır. Bu süreçlerde bir belirsizlik tabii ki, bazen bir netlik eksikliği gibi durum olabilir. Tabii ki çok kötü bir çizgi değil ama buna göre biraz daha ince bir çizgi. Bir değişim süreci. Hem güneş çizgilerinin devreye girmesi kırk üçte hayat çizgisinden, gerçi erken dönemlerde de var, her zaman var. Yani güneş çizgisi tüm şu anki yaşlar aralığında da var güneş çizgimiz ama hayat çizgisine kesiştiği noktada özellikle burada da bazı değişimler var. Şimdi o noktaya geleceğiz. Tam buraya denk gelmesi müthiş değişimler hayatında tabii ki. Daha önce dış etkenlere daha duyarlıyken, daha fazla insanlarla işbirlikteliği yapmak zorundayken şu dönemlerde daha farklı süreçler olabilir. Çünkü kader çizgimiz inceyken daha başkalarının etkisi de hayatınızda olabiliyor. Çizgi derinleştikçe daha bağımsız diyebiliriz veya kendi başınıza daha güçlü bir şekilde hareket etme, daha ortaya güçlü bir irade koyma anlamında öndeki süreç önemli. Özellikle mesela Merkür parmağımız biraz zayıf duruyor diğer parmaklarla. Kendisi bir Jüpiter'le, işaret parmağı uzun iki elde de. Belki çekingen, geri planda olma süreçleri erken dönemde olsa da, ne kadar Jüpiter'le de olsa veya kolay pes eden biriyken bu süreç değişecektir.
Derinleşmeyle beraber. Güneş çizgisinin Venüs tepesinden gelmesi bu kırk üç yaşlarında gelecek. Hatta şöyle devam eden dal da var. Yani çift bir dal birleşiyor. Ee, yani Venüs'ten gelmesinin tabii ki farklı anlamları da var. Yani başarı, şöhret, yine yaratıcı kabiliyetle beraber mesleğini daha çok severek yapma, e, tutkuyla yapma anlamına gelebilir. Daha kendisi için meslek ve yaptığı işler daha tatmin edici olacağı bir süreç olabilir kırk üçte. Tabii ki erken dönemde güneş çizgisinin olması her zaman mesleğini severek yapan biri olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir numara olma isteği her zaman güneş çizgisi varsa elinde kişinin bir numara isteği olacaktır. Ve bu bir numara olmayı da belki kırk üçlerde tam anlamıyla istediği noktaya getirebilir. Şu haliyle de iyidir ama şu anda tabii ki asistanlık yapıyor ama dediğimiz gibi bu dönemlerde daha etkili, daha güzel başarılar olabilir. Yine burada paralelinde bir güneş çizgimiz daha var dış Mars'tan gelen. E, tabii akıl çizgimiz de dış Mars'ta. Bu kendisinin gerçekten çok dayanıklı, dirençli birisi olduğunu söyleyebiliriz ve çevresince ağırbaşlı, soğukkanlı olarak stres yönetimini iyi yapan biri olarak da biliniyordur. Bu da bir Jüpiterli için çok önemli. İş yönetimi ve etrafındaki insanları idare etmek, soğukkanlılığı korumak her zaman önemli. Ve kurumsal alanda başarılar açısından da dış Mars'tan veya iç Mars'tan gelen güneş kader çizgileri etkilidir. Anladığım kadarıyla büyük bir şirkette şu an müdür yardımcısı olarak çalışıyor. Muhtemelen kurumsal bir yerdir. Ve bu alanda da güneş çizgisinin böyle olması güzel. E, Venüs'te geldiğimizde tekrar güneş çizgisinin buradan gelmesi. Aşk, güzellik, tutku e, bu dönemlerde daha etkili olacaktır. Belki bu tür konular daha hayatına etkili olacaktır veya daha çok zaman ayıracaktır hobilerine veya ailesine bu dönemlerden itibaren. Veya aileden bir katkı görme bu dönem aralığında bir miras olabilir. Özellikle aile zincirinde burada çokça üçgen işareti var, görüyorsunuz. Yani geometrik işaretler oluşumu var burada bayağı. Erken dönemde de balık sembolü gibi bir işaretimiz var burada. Yani bakıldığında zincirli bir çizgiye göre böyle üçgenli çizgiler aileden gelebilecek maddi katkılar olabilir. E, bu dönemlerde de bununla ilgili bazı etkiler olabilir tabii ki. Yani kırk üç yaş civarlarında. Ve ikili ilişkiler sayesinde de bu başarılar gelebilir kırk üç yaşlarında. Çünkü Venüs'ten gelen güneş çizgisi yine ikili ilişkiler, iletişim kabiliyeti, iletişim becerileri, çevresince tanınma ve popülerliği sayesinde gelecek önemli olaylar olabilir kırk üçlerde. Tabii ki artı eksi iki diyebiliriz bu yaş aralığına. Biz kırk üç diyoruz ama yani kırk iki, kırk bir de olabilir. Şimdi biraz tabii bu derinleşme biraz Rahu bölgesinden de başlıyor. Sol ele geldiğimizde sol elde de Rahu bölgesinde bir anda başlayan bir kader çizgimiz var. Yine benzer yaş aralığı, biraz daha erken gibi duruyor ama önemli olan burada avucun ortasından başlaması. Bu tabii ki çevre faktörleri etkili olabilir. Yani yakın akraba veya bulunduğu ortam. Oradan etkilenme ve bazı dersler çıkartma, tecrübeler edinme ve kendini kanıtlama dönemleri de olabilir o yaş aralığında. Böyle bir etkisi var ve bunlar istediği gibi bir şekillendirme olacak gibi görülüyor kendisi açısından. Bazı kırgınlıklar, bazı düşmanlıklar varsa kendisinden hoşlanmayan kişiler, bunlardan uzaklaşma veya kendini onlara kanıtlama daha farklı bir dönem olacaktır çevresi açısından da. Daha popüler, popülaritesinin daha da artacağını söyleyebiliriz aslında. Yani iş hayatında aranan kişi veya herkesin onun hakkında konuştuğu bir kişiye daha çok olumlu başarıları hakkında konuşulduğu süreçler olacaktır gibi yorumlayabiliriz bunu. Burada da yine benzer güneş çizgilerimiz devam ediyor. Çok ince şöyle Sonrasında yine şöyle başlayan çizgiler var. Dış Mars'tan da gelen çizgilerimiz var. Çok benzerlik içerisinde sağ el, sol el benzer çizgiler var. Hatta buradan başlayan bir kader çizgimiz sağ elde de bu görülüyor. Bu tabii biraz daha erken dönem. yirmi sekiz yaş civarları olabilir. Belki evlilik yaşı olabilir bu dönemler. yirmi yedi yirmi sekizlerde evlilik yapmış olabilir. Bu çünkü biraz daha ileriki dönem gibi duruyor burada sağ elde ama kırk iki kırk üçlere denk gelmiş. Yani büyük bir fayda aslında, yani emeklerinin karşılığını alma gibi bir süreç de olabilir o dönemlerde. Çünkü benzer dönemde de burada hem hayat çizgimizi hem de kader çizgimizi oluşturan bir çizgi var burada, görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde Venüs'ü genişleten, özgürleştiren bir durum var ve bu tam ayrılma, hayat çizgisinden ayrılma noktası yine benzer kırk iki kırk üçleri gösteriyor. Yani farklı bir olay da burada görülüyor. Yani kendisi için çok önemli yıllar, kırk yaş civarları diyebiliriz. Yani kırk yaş itibariyle bundan etkileri olacaktır. Yani girişimlerinin sonucunun iyi olacağını o dönemlerden itibaren hissetmeye başlayacaktır. Hatta şu anda onun tabii ki çabasını gösteriyor, çalışmalarını yapıyor muhtemelen. Şimdi burada yine farklı bir durum var. Hayat çizgimiz gelirken bir anda şöyle bir durum yapması. Bir gap yok aslında, bir boşluk yok ama burada kader çizgisiyle hayat çizgisinin bir olması, yani kader çizgisinin burada hayat çizgisi görevi yapması, üstlenmesi, bu kişinin her zaman yapacağı işlerde kendi hayatı açısından önemli olması gerekiyor iş hayatı. Yani yaptığı iş fayda sağlayıcı, kendisini kesinlikle yani hedefleri doğrultusunda, yani hayatta bulunma hedeflerini karşılaması gerekiyor veya gerekse belki insanlara yardım, vakıf olabilir veya büyük şeyler başarma, yani mutlaka bir hedef olması gerekiyor. Para her zaman önemli olmayabilir bu hedefler içerisinde, farklı konular olabilir. Bir fayda sağlama, yararlı olma isteği her zaman olacaktır herkes için veya kendisi için. Böyle bir durum var. Ayrıca çok geniş açıdan oluyor, görüyorsunuz. Aşırı dışa dönük birisi olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar Merkür parmağımız zayıf olsa da utangaçlıklar belki erken dönemde olmuş olabilir, çekingen, geri planda, ama şu döneme bakıldığında artık şu süreçlerden itibaren yani eskisi gibi olmayacağını söyleyebiliriz. Özgüveni çok yerindedir. Direkt duygularını ifade ediyordur çekinmeden ve meraklı ve şüpheci yaklaşımlarda olduğunu söyleyebiliriz. Her şeyi merak eden, öğrenmek isteyen, keşfetmek isteyen biri olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle budaklı parmaklarla burada yine kendisini meraklı, her şeyi analiz eden ve ona göre değerlendiren yönü vardır. Özellikle burada Süleyman halkalarımızın da olması yine bu budaklı parmaklarla beraber felsefik düşünceye sahip olma, insan psikolojisine merak, ilgi, kendini tanıma, keşfetme, yine bu mistik konular, astroloji veya benzeri konulara ilgi duyma ve bunları öğrenebilme olabilir. Tabi burada Süleyman halkası varsa elde her zaman bakacağımız diğer çizgi Merkür çizginin olması. Baktığımızda şöyle güçlü bir Merkür çizgimiz var, böyle devam eden ve sonrasında başka devreye giren bir çizgimiz var. Burada evlilik çizgisine temas eden bir çizgi var ve e, paralelinde burada ince oluşumlar da var. Bakıldığında yani bunun tamamlayıcısı Merkür çizgileri de burada. Yani iletişim konusunda iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Jüpiter'le olmasıyla beraber işaret parmağının uzun olması, bu Jüpiter niteliklerini arttıran Süleyman halkaları ve Merkür çizgileri ve söylediklerinin yapılması anlamına geliyor bunlar. Özellikle yöneticiliğinde, iş hayatında yani net anlaşılır olabilme becerisi, bildiklerine başkalarına öğretme ve insanları yönlendirme kabiliyeti iyidir. Bunların faydasını görüyordur ve bunu e, tekrar burada hayat çizgisine geldiğimizde, yani benim tecrübelerimde böyle bir ayrılmayla beraber hayat çizgisindeki bir ayrılma, büyük bir ayrılma, hayatlarında her zaman farklı olaylar, erken dönemlerde belki zorluklar yaşamış olabilirler, dersler çıkarma, tecrübeler edinme, yani çok erken yaşlarda bazı dünyevi meselelerle ilgili veya manevi meselelerle ilgili bir tecrübe ama müthiş bir şans. Yani bu kişiler genelde ben çok farklı şanslara sahip olduklarını söyleyebiliriz. Yani bu, bu değişimle burada. Çünkü bu herkeste olmayan bir durum. Tabii burada boşluk olsaydı biraz daha kaotik, biraz daha stresli geçebilirdi yaşayacağı durumlar. Ama bakın dışarı doğru açılan çizgiler var burada. Hatta bir çift çizgi var burada. Çift hayat çizgisi var. Şurada beraber ilerliyor. Şu kısımda ayrık. Yani şurası beraber, şu bölüm derin çizgi zaten. İki çizgi geliyor. E, çift çizgi olması zaten iyi bir durum. Ve bunlar dışarıya doğru açılıyor. Belki erken dönemlerde bir yer değişikliği, göç olmuş olabilir. E, veya bu ihtimaller içerisinde olabilir. Veya yapacağı işler her zaman deniz aşırı ülkeler, ithalat, ihracat gibi uzaklarla temas, özellikle hayat çizgisine böyle genişlemesi, bu çizginin ay tepesine doğru yönelmesi, ay tepesinden gelen bir kader çizgimizin olması, e, bu anlamda yine bu tür işlerde başarılı olabilir. Yani hangi sektörde olduğunu bilmiyorum ama yani çok yer değiştirme, seyahat gerektiren veya dediğimiz gibi iletişim gerektiren bulunduğu ortamın dışında veya yeni kişilerin kazanılması, ne kadar çok çevre varsa o kadar çok iş anlamındaki bütün iş sahalarında, sektörlerde her zaman bir şans başarısı vardır ve birden çok seçenek yol haritası da oluşmuştur olumsuzluklarla beraber, özellikle erken dönemde bu çift çizgiyle beraber. Yani iyi bir şans işareti bu tabii ki ve burada önemli olan bu durumlar yaşanırken burada diğer iç Mars çizgilerinin devrede olması. Yani burada eksik bir durum yok. Yine bir hayat çizgisi gibi bir çizgimiz var burada ve benzer şöyle iç Mars çizgileri var. Yani bir koruma var. Bu genişleme olurken burada paralel derin çizgilerin olması güzel. Yani bakıldığında çok farklı bir yaşam, yani çok farklı seçenekler keşfeden, hayat standartlarını sürekli değiştiren, daha iyi hale getirme çabasında olan enerjik bir durumdan bahsedebiliriz. Yüksek bir Venüs'le. İç Mars'ın da dolgun olması, yine atılgan durumların olması, bazı fevri durumlar, sinirsel durumlar da olabilir. Çünkü Merkür hattında çok fazla karmaşık çizgi var. Üst üste binen çizgiler de var burada. Ben üç tane çizgi çizdim burada ama ince. Bunların bazılarının üzerine karışan bazı çizgiler de var. Yani bunlar sinirlilik durumları her zaman olabilir. O yüzden yani bunlara da dikkat etmesi gerekiyor. Yani kısacası bir özet yapacak olursak şu anki yoruma kadar güneş çizgisiyle kader çizginin olması, birbirinin tamamlayıcısı çizgiler, yani yaptığı işin takdir görmesi veya işini severek yapması gibi düşünülebilir. Yani bu iki çizgi her zaman paralellik içerisinde olması, elde eksik bir dönem olmaması güzel. Ve Merkür ile Süleyman halkalarına bir olması, bu da çok değerli. Ee, yani yaptığı işlerden başkalarına fayda sağlama veya iletişim konusunda daha iyi olma açısından önemli. Şimdi burada nadiren denk geldiğimiz bir durum var. Jüpiter tepesinde, hatta Süleyman halkası üzerinde bir yıldız işareti var.
Şimdi bu Jüpiter tepesi olarak değerlendirirsek bunu, Jüpiter tepesindeki bir yıldız başarı, tanınma ve otorite kurma açısından Jüpiter tepesinde bu yıldızın olması, ne kadar Merkür parmağımız zayıf olsa da Jüpiter niteliklerimiz iyi, Süleyman halkasının olması burada bir yıldız veya haç işareti ve güçlü Jüpiter parmağıyla bu özelliklerini ortaya koyuyordur. Yine karizmatik olma, dikkat çekme, fark edilme açısından da önemli. Yani pozitif, faydalı bir enerjiye işaret. Süleyman halkası üzerinden değerlendirirsek bu yıldızı, bu da yine bilgisi sayesinde gerçekten çok öne çıkma, fark edilme, isim yapma açısından da önemli, güzel bir işaret. Şurada şöyle zincirli giden çizgiler var. Belki ufak tefek kazalar, yatkınlık olabilir, bir şeyler atlatmış olabilir. Çünkü çok böyle dışa dönük riskler alan birisi. Hayat çizgisine bakıldığında biraz dikkat etmesi gerekiyor. Bilek çizgilerimiz gerçi iyi gibi baktığımızda, yani bir, iki, üç çizgi var sol elde. Sağ elde de yine iyi gibi görülüyor çizgiler. Bazı yine bu durumlar kadın hastalıklarıyla ilgili bazı hassasiyetlikler olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Şimdi elde diğer farklı bir özellik var. Yine nadiren denk geldiğimiz, direkt o kısma geçmek istiyorum. Elde çift hayat çizgisinden bahsettik. Aslında çift akıl ve çift kalp çizgisi de elde net bir şekilde görülüyor. Mesela sol elde bunu ilk size daha iyi gösterebilirim. Öncelikle şöyle Satürn'e ayrılan bir dal var. Satürn'ün çekiminden etkilenen bir parça var akıl çizgisine ve sonrasında şöyle iki çizgi var. Hem şöyle gelen hem şöyle ikinci çizgi var. Şöyle karışan, çıkan, ondan sonra şöyle gelen, şöyle gelen, şurada şu şekilde ayrılan bir çatal var. Sol ele bakıldığında bunu görüyoruz. Sağ ele geldiğimizde sağ elde de yine sarmal şeklinde ilerleyen çizgiler göze çarpıyor. Şu şekilde ve burada bir ayrılma var. Ve hepsinin yönü, etkilendiği kısım, yöneldiği kısım dış Mars. Yani aşağı doğru düşen bir kısım yok. Tamamıyla e, hatta bir kaşık durumu var şurada şöyle Merkür'e doğru. Tamamıyla para aklı diyebiliriz. Soğukkanlı, dirençli, gerçekçi, analitik, çok meraklı ve idealist birisi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle parmak uçlarımızda biraz sivrice diyebiliriz. İdealist ve vizyonlara sahip, ne istediğini bilen, hedefleri olan birisi olduğundan bahsedebiliriz yine. Şimdi sarmal akıl çizgimiz bu. Kalp çizgisine geleceğiz ama ilk önce şu akıl çizgilerini değerlendirmek istiyorum. Şimdi sol eldekini baktığımızda şöyle bir durum var. Sağ elde bu biraz daha farklı Satürn'den etkilenme var burada. Şöyle ayrılan bir dal var. Yukarıya doğru biraz çekim yapmış bir durum var ama şuradaki durum mesela eğer diğer akıl çizgimiz olmasaydı, şöyle kısa bir Satürn çizgisi olsaydı, Satürn'e giden bir akıl çizgisi olsaydı, yani buradan etkilenen kısa, yani çok sinirsel hastalıklara yol açabilirdi ama bu böyle değil üzerinde. Yani genetiksel olarak böyle bir durumu taşıyor ama sağ elde bu görünmüyor ve sol eldeki durum da vahim bir durum değil. Yani burada diğer güçlü bir çizgi var. Eğer bu olmasaydı, tek bu olsaydı böyle bir yorum olabilirdi. Bu yine tabii ki Satürn'den etkilenen bir zihin dünyası. Satürn'ün bilgeliği, çalışkanlığı, disiplinli, sorumluluk sahibi olma, her şeyi ciddiye alma gibi konular. Yine al-sat, ticaret, bu tür konulara da ilgi alaka vardır. Ama sağlıkla ilgili böyle bir durum da var ama olacak diye demiyorum yani. Eğer Farklı bir varyasyonda olsaydı böyle etkisi olabilirdi ve sol elde bu. Yani burada iki elde de akıl çizgileri birbirine çok benziyor. Yani kendini bildiği, tanıdığı gibi düşünce yapısını da dışarıya yansıtan biri. Tamamıyla bunları kullanan ve herkes de bunu bu şekilde çevresinde bu özelliklerle tanıyordur. Böyle bir çift yönlü sarmal akıl çizgisiyle. Çift yönlü derken aslında çift akıl çizgisi ama yön tek. Dış Mars. Yani çift olması çizginin koruma ve destek, ana çizgiyi her zaman güçlendiren, yani güçlü bir durum, iyi bir zihinsel kapasite. Ne kadar ay tepesine düşmese de yine iyi bir hafıza, iyi bir ezber gücü olabilir. Ee, unutkanlıklarının daha az olduğunu söyleyebiliriz ama böyle bir çift durumla muhtemelen yine iyi bir hafızaya işaret. Zihinsel streslerle kolaylıkla baş edebilir. Dünyevi meseleler, zorluklarla birçok kişiye göre daha iyi olabilir. Tabii ki fevri durumları var, stresleri var ama bunlarla diğer insanlara göre daha kolay başa çıkıyor olabilir. Zaten güneş çizgisine dış Mars'tan gelmesi bu yönleriyle de bilinen tanınan biridir. Disiplin gerektiren tüm işlerde başarılı olabilir. Büyük sorumluluklar, büyük dayanıklılık gerektiren tüm işlerde çok iyi bir performans gösteren bir zihin yapısı var. Hızlı düşünen bir zihin yapısı tabii ki bu yine çift çizgiyle burada. Daha çok hızlı kararlar verebilirdi ama budaklı parmaklarla biraz daha zamana yaydığını söyleyebiliriz durumları. Biraz daha şüpheci, her şeyin derine inen bir yapıdadır. Çok aceleci olacağını düşünmüyorum ben. Ne kadar düz pratik bir akıl çizgisi olsa da zaten parmaklar da ince uzun ele göre aceleci biri olduğunu düşünemeyiz. Yine farklı entelektüel yönleri olabilir. Elde zaten güçlü güneş çizgilerimiz var ve böyle çift akıl çizgisiyle sanatsal bazı özellikler, farklılıklar vardır. Bunları da keşfetmiştir. Zaten güneş çizgisinin Venüs'ten gelmesi yine artı bir durum bu konularla bağlantılı olarak. Şimdi normalde sarmal akıl çizgisi farklı düşüncelerin iç içe geçmesi olarak da yorumlanabilir ama sonuç olarak yönü dış Mars olduğu için eğer biri ay tepesine düşseydi olabilirdi. Bazı karmaşıklıklar yaratabilirdi, kararsızlıklar ama bunun böyle olacağını söyleyemeyiz pek fazla. Ama müthiş bir uyarlanabilirlik ve esnekliğe sahiptir. Özellikle iletişim konusunda veya insanlarla e, bağ kurma ve onları anlama konusunda iyi özelliklerdir ve onlar üzerine müthiş bir etki kurma. Sarmal çift akıl çizgisi, sarmal iki kalp çizgimiz de var. Oraya geleceğiz. Merkür çizgileri ve Süleyman halkalarıyla gerçekten insanlar üzerinde etki kurma, onların belki zihinlerini kontrol etme veya istediklerini onlara kolaylıkla yaptırabilme özellikleri de mevcuttur. Ve kişisel gelişim ve kişisel gelişim gibi konulara, spiritüel konulara çok meraklı ve kendini sürekli geliştiren bir yapıdadır. Şimdi genelde benim tecrübelerimde eğer bir kişide çift hayat çizgisi, çift akıl çizgisi yani sarmal da olsa veya çift kalp çizgisi yine böyle iç içe geçmiş olsa da erken dönemlerden itibaren çok fazla mesela kafa karışıklığı yaşamış olabilir. Zaman zaman kendini masküler hissetme, erkek gibi hissetme, böyle yönler, böyle etkileşimler olmuştur. Tabii ki yaş ilerledikçe bunları daha artık kendini tanıyarak daha netleşmiştir her şey. Yani farklı durumlar. Yine burada Satürn'ün altından etkilenen akıl çizgisi yine sistematik, analitik düşünce açısından çok önemli. Yine disiplinli, sorumluluk sahibi olma, yani yöneticilik gerçekten önemli. Başkalarının sorumluluğunu da alabilecek, onları kolaylıkla yönlendirebilecek özelliklerde. Yani fazlasıyla başkalarının sorumluluklarını üstlenen biridir zaten. Tabii bunun bazı etkilenmeleri zaman zaman karamsarlık, gelecek kaygısı gibi durumlar olabilir. Eğer bir şeyden emin değilse.
Böyle etkileri de olabilir ama faydalarını da görüyor olabilir bu Satürn etkisinden. Diğer etki Satürn tepesinde söyleyeceğimiz burada kalp çizgisinin oraya Satürn'e doğru kademeli bir şekilde yükselmesi. Tabii ki biraz Jüpiter'e doğru çatal vermiş ama daha çok Satürn'den etkilenen bir durum var. Gerçekten hedefleri doğrultusunda bunlar maddi konular olabilir veya daha farklı kendisiyle alakalı hedefler. Bunlar için çok azim, çaba, gönülden isteyen, bu hedefleri her gün belki aklından, zihninden geçiren birisi olabilir. Ve bu açıdan bakıldığında yukarıya doğru yönelen bu basamaklarla beraber Satürn gerçekten etkili. Zaten bakıldığında birçok çizgimizin oraya yönelmesi Satürn'e doğru bu etkileri gösteriyor yine. Burada biraz şöyle çizgilerimiz de var. Bunlar duygu çizgileri dediğimiz çizgiler. Sol elde de net bir şekilde bunlar var. Görüyorsunuz. Hatta şu şuraya kadar uzanıyor gibi. Yani bu gerçekten çok neşeli, çevresince eğlenceli bilinen, herkesle konuşan ama herkesle öyle aşırı samimi olmayan bir yapı da vardır. Ama ikili ilişkilerde her zaman çok seçici, yakın arkadaşları belki çok azdır ama çokça çevresi vardır diyebiliriz. Bakıldığında çok eğlenceli bir yapıdadır. Ve burada Merkür çizgisinde evlilik çizgisine temas etmesi, bu her zaman aşk hayatında katkı görme, yani çok seçici olma, bu yakın çevresindeki kişileri dizayn etme ve istediği şekilde olmasını arzuluyor olabilir. Ve dediğimiz gibi derin bağlar kurması gereken birisi buradaki sevgi çizgisiyle, duygu çizgisiyle ve onlardan katkı görmesi kendisine her zaman fayda sağlayacağını düşünüyordur. Özellikle bakıldığında aslında Satürn'den etkilenen bir kalp çizgisi var. Yani ben merkezci olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu yakın çevresinde de öyle çok aşırı öyle fedakarlıklara girişecek birisi değil. Tabii ki yardımsever. Hem hayat çizgisinden bahsettik, kader çizgisini oluşturması, hem şuraya doğru dal vermesi, yine farklı konularda yine yardım etme, fayda sağlama yönleri var ama özünde yine kendisini önemseyen, çevresindeki insanlar veya evlilik hayatında her şeyin kendi gönlünce olması gerekiyor. Onun istekleri doğrultusunda her şeyin ilerlemesi gerekiyor. Şurada bir Venüs halkası oluşumumuz da var ve güneş çizgileriyle beraber ve buradaki haç işaretiyle beraber Jüpiter tepesine gerçekten çok dikkat çeken karizmatik birisi olduğunu söyleyebiliriz. Fark edilen, enerjisi yüksektir. Girdiği ortamlarda her zaman dikkatleri üzerine çekiyordur diyebiliriz. Ve Venüs halkasının diğer yönü burada yine üretkenlik, çalışkanlık, güçlü hisler, öngörüler, zaten Süleyman halkasıyla Venüs halkasının olması ve çift akıl çizgisiyle birden çok Merkür çizgisiyle algılarının gerçekten açık olduğunu söyleyebiliriz. Yine insan analizlerinde çok iyidir. Çok şüpheci olduğu için insanlar üzerinde yaptığı yargılamalarda hata minimum diyebilirim yani. Yine elde güçlü baş parmağın dikkat çekmesi burada. Yine güçlü sağlam bir karakter, dayanıklı birisi ve özgürlükçü, bağımsızlık kendisi için önemli. Rahat konfora, yeme içmeye de önem verdiğini söyleyebiliriz. Elin üçüncü kısmının güçlü olmasıyla bunlar önemlidir. Ne kadar çalışmayı sevse, sorumluluk ve disiplinli olduğunu söylesek de ana hedef her zaman rahat ve konfordur. Bunları sağlamak için belki büyük çabalar gösteriyor olabilir. Doğal olarak bu böyle olması gerekiyor zaten. Şimdi burada akıl çizginin hafif Merkür'e doğru kaşık yapmasından bahsettik. Yani parayı çok sevdiği, para konularında ilgilendiğini söyleyebiliriz. Yine finansal konular ilgi alanındadır.
Para tasarruflarında da burada güzel üçgenlerimiz var ama parmak arasındaki boşluklar yine bazı hatalar yaptırıyor olabilir. Yani gelen para bir şekilde gidiyor olabilir. Merkür parmağında kısa olması yani eline geçen fırsatları belki tam anlamıyla değerlendiremiyor olabilir. Ama yine her zaman bir para aklı var. Tasarruf etme ve mevcut şeyi çoğaltma, büyütme çabası içerisinde. Yani bu bu şekilde ilerliyordur. Biraz kayıplar olsa da yine dengeyi sağlamaya çalışıyordur. Bunun için mesela pirit ve sitrin taşlarından, minerallerinden faydalanabilir. Bileklik veya ham halleriyle ofisinde bulundurmasına fayda olacaktır. Hem psikolojik etki olarak hem de mineralin kendisine katkı sağlaması açısından bu önemli. Bunları alternatif şeyleri yapması gerekiyor. Kalp çizgimizde de çift çizgiyi görüyoruz. Hem şöyle hem şöyle bir çizgimiz var burada. İki çizgi mevcut. Yani elin büyük bir bölümünde hem şu çatallamada zaten çift bir durum var. Hem de şurada şu bölümde bir çift durum var. Sol elde de bu daha net görülüyor. Burada daha çok var aslında. Net bir şekilde burada iki çizgimiz görülüyor. Şöyle şurada da biraz şöyle sarmal durumlar var. İç içe geçmiş. Yani çift çizgimiz burada da var. Yine bazı duyarlılık, duygusal derinliklere işaret tabii ki çift kalp çizgisi ve sevginin çokça olabileceği ve duygularını yine benzersiz, kendine has farklı bir şekilde yansıtma durumları vardır. Bu evlilik hayatı için önemli. İkili ilişkilerde de bunun faydasını görüyor olabilir ve duygusal zorlukları, stresleri kolaylıkla aşabilecek yöndedir. Yani duygusal açıdan da güçlüdür. Dirençli olduğundan bahsettik zaten, zihin yapısının, duygu dünyasının gerçekten güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi evlilik çizgimiz çok iyi, güçlü. Merkür'deki iyi. Kendi şu an evli ve buradaki evlilik çizgimiz de iyi görülüyor. Yani hafif çatallanmalar var tabii ki, mükemmel olmayabilir her şey. Zaten kendisi mükemmelliyetçi birisi. Her zaman en iyisi olması gerekiyor. Gerekse eşinin veya sevdiklerinin her zaman istediği seviyede olması gerekiyor. Yoksa yani kendisinin sevgisini kazanamazlar. Özellikle Satürn'e doğru yönelen bir kalp çizgisiyle bunu kolaylıkla gösterebilir, tepkiyi de verebilir. O yüzden yani mükemmel olmak kolay değil tabii ki. Ama kendisinin beklentisi de bu her zaman karşı taraftan. Yav işaretimizin de güçlü olması burada yine şans, para, sağlık açısından ve evlilik hayatı içinde bunun iyi olması güzel. Zihinsel bazı stresler olabilir. Derin çizgiler var burada. Özellikle yani iş hayatında doğal olarak bunları yaşıyor olabilir. Biraz daha dikkat etmesine fayda var buna. Yani kalıcı etkiler bırakıyor olabilir. Venüs arkasında olması zaten hafif depresif yatkınlıklar olsa da yine bunların üstesinden gelecek özellikleri var, güçlü özellikleri var. Özellikle yaş ilerledikçe bunlar kendisi için daha kolay olacaktır irade çizgisinin güçlenmesiyle. Ee, ama geçmiş dönemlerde bazı süreçler atlatılmıştır doğal olarak. Sol elde de yine güçlü bir yav işaretimiz var. Yani evlilik zincirimiz burada biraz daha göz işareti gerçi olması iyi de yani fena değil yine burada. Ve diğer çizgimiz de burada iyi. Mesela Merkür hattı burada çok kalabalık. Sağ elde o netleşmiş. Kader çizgilerimiz zaten benzer durum içerisinde. Akıl çizgimiz de kalp çizgimiz de yine sarmal. Mesela burada kalp çizgimiz biraz daha Jüpiter'e yönelmiş. Sağ elde farklı. Yani bu açıdan biraz daha gelişimler gösterebilir.
Biraz daha empati yapma, karşı tarafı anlama. Tabii ki doğal olarak her şeyi istediği gibi olmasını isteyen birisi. Bu yönde gelişimler sağlanmış. Ee, dışarıdan bilindiği yönler de böyle. Kendisini öyle düşünmüyor olabilir ama dışarıdan bakıldığında çevresince her zaman kendisinin yine ben merkezci, ilk önce kendisini düşünen yönlerle öne çıktığını düşünüyor olabilirler. Ama kendisini bu böyle tanımıyor olabilir. Yani buna biraz daha bu dengeyi sağlamasına fayda var. Bu gerekse evliliğinde veya normal hayatında bunun etkileri yaşanıyor olabilir. Bunlara bir özen gerekiyor. Ve hayat çizgimiz yine burada farklı değil. Çift çizgiler ve geniş açıdan alan bir hayat çizgisi var. Balık sembollerinin olması güzel. Çokça Merkür hattı burada başlamış ama burada daha sağlıklı aslında. Sağ elde biraz daha stabil. Tabii ki kesişen çizgiler var. Sinirlilik, gerginlik durumları olabilir. Özellikle şuradaki çizgiyle beraber sinir sistemine her zaman özen göstermesi gerekiyor. Gerekse spor veya meditasyon, bu tarz alternatif şeyleri denemesinde fayda var. Bilekte şöyle güzel bir balık işaretimiz var şurada. Şöyle bu iyi. Yön yine Satürn, Güneş arası, yani yine disiplinli, sorumluluk sahibi olma, hayatı ciddiye alma. Belki aşırı ciddiye alma bazı konuları olabilir. Şöyle çizgimiz yine hislerle alakalı, güçlü hislere sahip olma, öngörülere sahip olma açısından bir çizgimiz var. Burada zaten onlardan da bahsetmiştik. Birinci falanjlara geldiğimizde parmaklarda görüyorsunuz çift çizgiler çok net ve göz şekilleri var burada. Bunlar müthiş şans işaretleri aslında. Hem güvenilirlik açısından bilgiyi saklama, muhafaza etme, sır saklama, güven verme etrafa açısından bunlar çok güzel ve iyi şans işaretleri var elinde. Şuradaki karmaşık çizgiler yine zihinsel yorgunluklar, belki sıvı tüketimlerine biraz daha özen göstermesi gerekebilir. Yeterli sıvı tüketmiyor olabilir. Bu açıdan yine enerji düşüşleri zaman zaman yaşıyor olabilir. İniş çıkışlar, bunlar değişken durumlar. Yani bu fotoğrafa bakıldığında biraz çok dolgun değil parmak uçları, biraz yorgun olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha dinlenmek veya kendisini biraz daha güçlendirmesinde fayda var. Yani zihin gücü olarak, fizik gücü olarak iyi ama dediğimiz gibi biraz daha dinlenme, özellikle sinirsel olarak biraz daha rahatlamaya ihtiyacı var. Gerekse meditasyonları zaten veya farklı taşlar, minerallerden de faydalanabilir. Akik taşı gibi örnek veriyorum. Stresle mücadelesi biraz daha zihni rahatlatmasında fayda var. Çünkü çok düşünen birisi, akıl çizgisinin öyle böyle çift olması, sürekli düşünen bir zihin. Belki uyku problemleri yaşıyor olabilir, kolay uyuyamama veya çok az uykuyla idare etme durumları olabilir hayatında. Bunlarla ilgili alternatif şeyleri araştırması gerekiyor. Ne yapılabilir? Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analizi istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler.